Kanalımdan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşama misafirlerim var ve onlara çok güzel bir akşam menüsü hazırlıyorum. Çok hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım çünkü uzun bir video. Umarım sıkılmadan izlersiniz videomu sonuna kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle menüme içli köfte ile başlamak istiyorum. Hemen şöyle 2 kase köftelik bulgurumu ıslatacağım sıcak suyla. Benim bu kasem 1,5 su bardağına denk geliyor. Yani toplam 3 su bardağı bulgur ıslatmış oluyorum. Bir taraftan da bir miktar et, dana eti olduğu için az bir suyla haşlıyorum. 15 dakika haşlayacağım. Ve diğer taraftan da çorbamı yapacağım. Çorbam yoğurtlu tarhana. Ben bunu önceden videosunu çekmiştim, yapım aşamasını. Onu yapılışını da videomun alt kısmına, açıklamalar kısmında linkini atacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Altını açıyorum. Erimesini bekliyorum. Çorbam aşurelik buğday ve süzme yoğurttan oluşuyor. Çok pratik bir çorba. Çözüldü. Sıcak suyumu ilave ediyorum. Çorbama bolca sarımsak rendeledim. Çorbaya çok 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 yakışıyor. Olmazsa olmazı bol sarımsak. İçine katıyorum. Çorbam kaynıyor. Tuzunu ayarlıyorum hemen. Ve çorbamın sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını tavama aldım. Bir yemek kaşığı salçamı alıyorum tavama. Bir tatlı kaşığı kuru nane ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberi çorbamın sosu için alıyorum tavama. Evet, çorbamın sosunu katıyorum. Ve altını kısacağım. Yavaş yavaş çorbam özleşecek. Evet, bir miktar kıymamı tavama aldım. İçli köftemin içini yapıyorum. Şöyle az bir zeytinyağı üzerine gezdiriyorum. Önce kıymamı bir çözdürmek istiyorum yağda.
Evet, şöyle soğanı çok ufak bir şekilde bıçağımla doğradım. Hemen alıyorum tavama. Evet, 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı da pirinç yıkayıp içine attım. Pirinç de katıyorum ben içli köftenin içine. Evet, içerisine şöyle bir kase küçük küçük maydanoz doğradım. Onu alıyorum. Ve 1 çay kaşığı karabiberle 1 çay kaşığı da tuzumu alıyorum. İçli köftemin içi tamam. Altını kapatıyorum. İçli köftemin içine şöyle bir tabakta iri iri kıydığım cevizlerimi alıyorum. İçli köftemin bulguru ıslandı. Hemen içine bir tane yumurta kırıyorum. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ve 1 çay kaşığı pul biberi alıyorum. İçerisine şöyle bir küçük kase irmik alıyorum. Ve yanıma bir miktar su aldım. Unumu da azar azar katacağım. Bir kase kadar da unumu aldım. Ve bunu güzel bir şekilde yoğurmam gerekiyor. Bir yemek kaşığını fazla doldurmadan biber salçası katmak istiyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Unumun hepsini alıyorum. İçli köfteyi böyle bir aparatla yapacağım. Önceden de içli köfte videoları çekmiştim. Bu sefer alet kullanarak yapmak istiyorum. Buzdolabı poşetini şöyle küçük parçalar halinde kestim. Buzdolabı poşetini şöyle seriyoruz. Hemen başlıyorum yapmaya. Çok alırsak kalın olur diye düşünüyorum içli köftemiz. Şöyle küçük yuvarlak halinde alıp aparata yerleştireceğim iki tane. Evet, şu şekilde. Şöyle üst kapağını getiriyorum. Evet, iki poşetin arasında yapıyorum. Hemen içini koyalım. Evet, bu şekilde.
Evet, bir tane daha gösteriyorum. Evet, bu ölçüyle tam 44 tane içli köfte çıktı. Hemen dolapta dinlendiriyorum. Evet, tepsideki et yemeğime geçiyorum. Şöyle bir miktar zeytinyağımı alıyorum tavama. Yeşil biberlerimi alıyorum. Şöyle bir küçük kase iri iri doğradığım sarımsaklarımı alıyorum. Bolca bir sarımsak. Haşlanmış etlerimi de alıyorum tavama. Tereyağı alıyorum. İçerisine domates sosumu alıyorum. Tavada sotelediğim, pişirdiğim etlerimi tepsime alıyorum. Bu şekilde. Üzerine domateslerimi de alıyorum. Et suyumu alıyorum. Evet, suyunu çekene kadar yemeğimi fırında pişireceğim.
Kekik atıyorum biraz. Tuzunu, kekiğini attım. Biraz kimyon atıyorum. Biraz da karabiber, çok az. Evet, sıra geldi mezelerime ve pilavıma. Pilavımın pirincini ılık suda bekletiyorum. Güzelce yıkadım. Nişastası çıkana kadar ve kabak mezesi yapacağım. O yüzden kabak rendeliyorum biraz tavama. Üzerine zeytinyağı alıyorum biraz, çok az. Soteleyeceğim. Bu arada bir su bardağı kuskusu haşlıyorum. Salatasını yapacağım. Evet, kabağımın üstüne şöyle sarımsak rendeliyorum. Şöyle 2 kaşık, 2 yemek kaşığı mayonezimi alıyorum kabağımın üstüne. Şöyle birazcık ceviz alıyorum ve yoğurt alıyorum. Tuzumu alıyorum. Tepeleme bir çay kaşığı. Kuskus mezeme sıra geldi. Bir su bardağı kuskusumu aldım salata kabıma. Kuskusumun üzerine de yine sarımsak rendeliyorum. Doğramış olduğum kırmızı közlenmiş biber, közlenmiş kırmızı biber ve birazcık da kornişon turşuyu küp küp doğradım. Salata kabıma alıyorum ve konserve mısır. Tuzumu atıyorum. Nar ekşisi katıyorum. Ve zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, menümü tamamladım. Servisimi yaptım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.